Sen benim çocuğumsun. Sen
Herkese merhabalar arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisi yayınlanan 53. bölümüyle sezon finali yaptı. Peki yayınlanacak olan yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Sezon finali bölümünde neler yaşandı arkadaşlar? Tüm detaylar bu videomda olacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyerek Üç Kız Kardeş dizisine ait yeni detayları kaçırmayın derim. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz Nesrin'in yaptığı kazada Nesrin maalesef ölerek diziye veda edecektir. Sadık ise çocuklarıyla birlikte mücadelesine devam edecektir. Nesrin acı haberini alan Dönüş ise hemen Ayvalık'a dönecektir arkadaşlar. Biliyorsun Dönüş evi terk edip baba anneannesinin yanına yerleşmişti. Acı haberi alır almaz o da Ayvalık'a dönecektir. Derya ise Nesrin'in ölümünden hep kendini suçlu tutacaktır. Diğer yandan Türkan gelen erken doğum ile bebeğini Kartal'ın da yardımıyla kucağına alacaktır. Kartal'ın iznini alarak da bebeğine Defne ismini koyacaktır. Bu isim ve yaptığı bu jest Türkan ile Kartal arasını daha da yakınlaştıracaktır. Ve Kartal da Defne'yi kızı yerine koyacaktır. Hayalini kurduğu aile hayatına Türkan ile adım atmak için elinden geleni yapacaktır arkadaşlar. Ve ilerleyen bölümlerde Türkan ve Kartal evliliği gerçekleşebilir. Somer ise kendini büyük bir pişmanlıklar içinde bulacaktır. Kartal ile Türkan'ın her geçen gün yakınlaştığını gördüğü her an kahrolacaktır adeta. Öte yandan Kiraz'ın yokluğu Somer'i yıkacaktır adeta. Üç Kız Kardeş dizisi yeni sezon efsane bir senaryo ile geliyor diyebiliriz. Peki kimler Üç Kız Kardeş dizisini bir an önce başlasın merakla bekliyoruz diyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.